Yavaş Kadir kırdın avizeyi.
Aa avize kırıldıysa.
Öyle fırlatıp atarsan kırılır tabii Kadir. Vallahi pes.
Evet Fahriye Hanım ne demek istiyorsunuz ev hakkında?
Olabilir. Yani bu
Hiç kendini aklamaya çalışma. Başını yastığa rahat koyabilecek misin acaba?
O yastığa koyacağım ama başım için.
Aa!
Madem avizeyi kırdın başını da yastığa koyacaksın.
Ben bunun parasını veririm.
Bu kaza yani.
10 liralık şey zaten.
Nereden bulacaksın o avizeyi?
Şeyde var.
Niye çok mu lüks bir avize bulunamazmış gibi?
Tarihi bir avizeye benziyor.
Eminim tarihidir Abdülaziz'den kalma. Bir şey diyeceğim bu camlar ne tuhaf böyle. Model olarak çok çirkinler. Hiç böyle cam görmedim.
Aa Kadir sus. Ayıp denen bir şey var.
Çok çirkin.
Sana göre çirkin olabilir de söylenmez Kadir söylenmez.
Hiç beğenmedim. Perdeler baksana bunlardan kaldı mı? Bunların araları hep toz toplar. Evet. Yani bu evde ne ararsan var. Baksana şey kavurma sacı bile var. Çok alakasız bir salon.
Öğlen de bunda yumurta kırarız.
Bak bak ah, tencere de orada.
Tencere, tava, kuşkana.
Tencere tava kuşkana.
Kuşkana, kuşkana, kuşkana.
Tencere tava kuşkana.
Kuşkana, tava.
O onu bilmez ama o bilmiyor.
Vallahi hiç duymadım. Nasıl bir şarkı bu?
Yöresel yöresel.
Yani yöresel genelde doğulular söylüyor bunu.
Al Fahriye.
Evet, tencere.
Böyle tencereli tavalı söyleniyor yani.
El birliğiyle programın seviyesini düşürüyorsunuz arkadaşlar.
Düşürmüyoruz ki ama.
Kuşkana kuşkana nedir?
Ama bu gerçekten bir şarkı.
Bildiğiniz her şarkıyı söylüyor musunuz burada?
Ben aklıma geldi diye söyledim.
Bu bizim yöresel şarkılarımızdan. Hani Anadolu'nun simgesi nereye gitti?
Anadolu'nun simgesi kuşkana değil yalnız.
Pardon ya.
Kız yok. Bu da hemen Tonga'ya geliyor.
Şaka mı yapıyor?
Ne tongası canım?
Beni dinle.
Kuşkana.
Geçen yarışmacıya salsa yaptırıyordun. O şeyi mi çıkartıyor yukarıya?
Tabii ki.
Kuşkana da yöres. Tencere tava kuşkana. Kuşkana kuşkana kuşkana.
Şimdi komşular gelecek bak Kadir.
Hemen mutfağa gidelim biz. Evet salon çok karmaşık.
Gerçekten karmaşık ama halledeceğiz. Ben salonları karışık bulmuyorum.
Tamam tamam telefon değil o.
Kolaylıkla halledebileceğim.
Telefon değil şaka yaptım.